Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite'ın 8. bölümle beraberiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 hatta 12. bölüm arkadaşlar. Şaka yaptım. Şimdi arkadaşlar Time Makine oynuyoruz. %8 yaptım. Bunu biraz sinir bozucu arkadaşlar bölüm. Yani eskisini yapamıyorduk. Sinirimiz bozulmuştu. Ken Let's Go'da. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Yani daha buraya bile gelemiyoruz arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Öf, harbi ciddi çok zor arkadaşlar ya. Böyle kolay göründüğüne bakmayın, bir de gelin siz yapın yani, öyle diyeyim. Gerçekten yetenek ister ya. Oğlum. Öküz müsün? Ne yapıyorsun ya? Ama Prestige modda hepsini bitireceğiz arkadaşlar. Oğlum orada nasıl öldüm lan? Geçeceğim lan, rekoru geçeceğim, dur. %8 yaptım ben. Geçeceğim onu. Ah, geçemiyorum. Oh. Ah. Dur, onun tepesine çıkacağım demiştim değil mi ben arkadaşlar? Gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Şunun tepesine çıkabiliyorum. Ama burada oluyor sadece o sanırım. Bir de şu anda geçemiyorum. Neyse arkadaşlar. Onu da gördünüz böylece. Size demiştim ya Ken Let's Go'da onun üstünden geçebiliyorduk diye. İşte öyle geçiyoruz arkadaşlar. Aa, buradan nasıl okuyor ama? Rekoru geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Rekoru geçtiğim anda Prestij moda başlayacağım arkadaşlar. Yani her bölümde bir rekor geçtik, fark ettiniz mi bilmiyorum. O yüzden şu rekoru da geçersek eğer, yani video kapatacağım ve Prestij moda, beklenen moda geçeceğim arkadaşlar. Prestij moda. Ah. Pardon, yanlışlıkla bastım. Abi nasıl öldü? Neyse, bu kaçıncı denememiz lan bu arada? Aa. Oğlum orada nasıl öldü? 24. deneme, yok artık. Yok artık. 25 oldu. Çok çabuk ölüyoruz da bu bölümde ondan ya. 26. oldu değil mi? Vallahi çok sinir bozuyor ya. Şu time makinedeyiz arkadaşlar, biliyorsunuz. En sinir bozucu bölümdeyiz. Aa, rekor kırdım. Rekor kırdım. Rekor kırdım. Tüm bölümlerde rekor kırdık arkadaşlar. Bunun için de sizin desteğiniz önemliydi arkadaşlar. Benim kanalıma verdiğiniz destek önemliydi. Bir de 30 aboneye çıkardık. İyiydi. Geçen arkadaşlar 2 abone birden arttı. Yani bir sabah bir akşam oldu biliyorum. 26 abonemiz oldu arkadaşlar.
Yani YouTube'da uğraştığım için ne zaman abone olduğunu falan biliyorum arkadaşlar. Kimin neyin nesi olduğunu abonelerden bakabiliyorum arkadaşlar. Ve bana en çok Skype'da mesaj atan arkadaşımın soyadını vermeyeyim. Hüseyin arkadaşlar. Onun için ona da teşekkür ederim arkadaşlar. Hüseyin galiba ya. Yanlış hatırlıyorsam da bilmiyorum. Soyadını vermiyorum arkadaşlar. En çok desteği veren oydu arkadaşlar. Bana. Of. Rekora gidiyordum yine. %10 yapalım, bırakacağım yani. O derece diyeyim sizlere. Of. Bunda uçak muçak var mıdır lan acaba? Ya vardır da gelemedik ki. Prestij modda her şeyi göreceğiz anasını. Anasını nikah. Evet arkadaşlar. Şu. Evet, bunun prestijinde acayip acayip şeyler var arkadaşlar. Böyle normalde bir saat, bak şöyle sağa doğru ilerliyoruz ya. Onda prestij modda ilerledim ilerledim. Sona doğru sola doğru gidiyor, böyle tersleniyor. Ters gidiyor yani. Böyle bir makine gibi bir şeyin içine giriyor arkadaşlar. Ha şu çekim gücü gibi var ya, onun içine giriyor arkadaşlar. Ters dönüyor oyunu. Öyle o derece yani. Sizlere de öyle diyeyim arkadaşlar. Çok pis ilerlemiştim Prestij modda da. Bitirmedim sıkıntıdan ya. Çok sıkıldım yani oyunda. Niye öyle bir şey yaptım şimdi? Dur %10 yapalım, videoyu kapatacağım abi, dur. Abi öyle bir şey yok ya. Atem 7 mi? 7. deneme mi? Hani 25 falan yazıyordu la. %10 yaptım. Dur oraya ilerlemem lazım. Orası çok şekilli. Orası çok şekil gözüküyordu. Hadi be. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Abone olmayı, video like atmayı, Skype'da ne isteyen yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.